Anadolu'nun binlerce yıllık topraklarından gelen, Kommagene uygarlığına kadar uzanan kadim bir lezzet. Bugün sizlerle etsiz çiğ köftenin sırrını paylaşıyoruz. Et kullanılmadan hazırlanan bu enfes tarifte, ince bulgurun biber salçası ve baharatlarla harmanlanmasıyla ortaya çıkan o eşsiz kıvam ve yoğun aroma, adeta bir lezzet şöleni yaratıyor. Pul biber, isot ve kimyonun dansına limonun ferahlığı eşlik ediyor, maydanozla son dokunuş yapılıyor. El emeğiyle yoğrulan her lokma, hem geçmişe hem damaklara bir selam niteliğinde. Hazırsanız, bu geleneksel tarifle mutfağınızı adeta bir Güneydoğu sofrasına dönüştürelim.
Etsiz çiğ köfte. Malzemeler: 3 su bardağı ince bulgur, 1,5 su bardağı kaynar su, yarım su bardağı ayçiçeği yağı, yarım su bardağı zeytinyağı, 1 orta boy kuru soğan, isteğe bağlı, 3 diş sarımsak, isteğe bağlı, 2 adet orta boy limonun suyu, 4 tepeleme yemek kaşığı biber salçası, 4 tepeleme yemek kaşığı domates salçası, 2 tatlı kaşığı pul biber, 2 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı karabiber, 2 tatlı kaşığı kimyon, 1 çay kaşığı köri, 1 çay kaşığı sumak, 1 çay kaşığı kişniş, tuz, yarım demet maydanoz. Etsiz çiğ köftenin tarifi. Köftelik bulgurun üzerine kaynar su ilave edilip 10 dakika kadar dinlendirilir. Soğan ve sarımsak rendelenir. Sonra maydanoz hariç diğer tüm malzemeler bulgura katılır ve iyice yoğrulur. Maydanoz küçük küçük doğranır, köfteye eklenir ve tekrar yoğrulur. Köfteye elle sıkılarak şekil verilir. Köfte servise hazırdır. Afiyet olsun.